Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fighting Simulator 2 oynuyoruz. Oo, çok iyi. Çok güzel arkadaşlar. Direkt aldıysak oradan bunu açabiliriz. Bir geldi ha, sakın hiç kimseye söylemeyin. Evet. Kılıçları niye geldim ben? Ne kadar oldu? 10 mu? 6 güzel. Şimdi şunları geçelim. 1,5 İnekleri güzel, fena değil. Öldürelim şöyle keselim. <laughs> Abi güzel kılıç çıkmıyor arkadaşlar ya, zor. Bakacağım o yüzden bunu deneyeceğim. Gel buraya. Çok güzel. Çarkı çevirelim. Çevirdik arkadaşlar. Ne çıkıyor? <gasps> 10 dakikalık iki kat altın çıktı diyeceğim de 2 güç. 2 kat güç. Neyse o da fena değil. Tamam. Keselim. Oo, çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. 17 vuruyor. Çok iyi, çok iyi. Şunları yükselttim arkadaşlar. 6 vuruyor vardı bir şey neyse. Şöyle keselim bunları. Çok ses var. Birazcık kısacağım o yüzden. Hop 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 hop. Arkadaşlar bunun ikinci bölümünde gelecek. Arada zaman içerisinde. Yani belki 5000 abone olduğumda ama o kadar da olmayabilir. 4000 belki, bilmiyorum. Onu ben ayarlarım. Abi neden kesmiyor ha? Oldu be, internet kötü. Çok iyi. Zaten köydeyiz. Abi bunu kesmeyelim. Bunu kesmeyelim. Lan ne yapıyorsun? Şöyle. Birazcık etrafı araştıralım. Şundan bir tane daha açacağım. Bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Hadi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi bunun çıkması. 3 ve takabiliriz ama adamlar nasıl daha fazla takabiliyor anlamadım. Acaba bunlarla ilgili mi? Yok, bunlarla ilgili. Aha bak şurada olur. Şurada olur. Hadi bakalım. Aynı dükkan. Ne işlerimize yarar arkadaşlar, bu ne ya? Aha yükseltmeler. Yükseltmeler koş. Neyse.
Power. Evet. Bunları yükseltebilirim. Sonra gir. Sonra geri çık. Yükselt, yükselt. Çok iyi. Mon. Gerek yok bu tamam. Oldu. Gidelim. Oo, çok güçlü vurmaya başladık. Şu an görev alalım adamımızdan. Şuna mı neden kesin diyor. Ne kesiyor adamı az önce? Bunu kesmeyi deneyeceğim de. Bu ne? O kadar param yok benim. Enter the yarışalım. Onlar hayatta çalışır. Öldüreceğim seni. Benim takipçilerimi öldüremezsiniz. Hey, ben senin takipçilerini öldürürüm. Öldüremezsin. Al bakalım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atmayı açmayı unutmayın. Like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. Hadi bakalım. Umarım 5000 abone olacağız. Hedefimiz o. Hedefim o. 10.000 plaketimi görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonra 100.000, sonra 1 milyon, sonra 10 milyon, sonra 100 milyon. Mr. Beast 100 milyon. Lütfen umarım ben de o kadar olurum. Tek vuruyorum, çok iyi. Usta süper vuruyorum. Çok iyi arkadaşlar. Vursana oğlum. Oo, ne çıktı? Hayır. Ay arkadaşlar biraz sattım ve korktum. O çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Artık şunu öldüreyim, gel buraya. Şimdi bunu öldüreceğim arkadaşlar. Biraz uzun sürecek ama yapacak bir şey yok. Gitme, gel buraya. Arkadaşlar ölmüyor, bu ne? Arena bu. Aa, burada şey var. Yakın diyor. Olabilir, olabilir. Alabilirim. Al, evet. Orada bir şeyler yazıyor da onu anlayamadım pek.
Arkadaşlar ne kadar pahalı istiyor ya. Açalım şundan. Hadi güzel bir şey ne çıktı? Bu çıktı, fena değil, fena değil. Hadi bakalım, güzel. Güzel bir şey hadi. Bu güzel güzel güzel. Bu sefer güzel oldu bakın. Hepsi epic diyeceğim de yok, hepsi epic değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu adama bakın. Adam ne kadar güçlü ya. Biz de onun ama biz de onun gibi güçlü gelişeceğiz. Hadi bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Sen de al. Sen de al. Sen de al. Gel buraya. Al bakalım. Hazır yükselt. Oo, çok iyi oldu arkadaşlar. 848 vuruyor arkadaşlar artık. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şunu kapatayım. Tamam. Çok iyi arkadaşlar. Şu anda mükemmel ilerliyoruz. Evet. O zaman birazcık para birikir. Tamam, bunları da çok rahat bir şekilde. Diğer rankımız ne kadar istiyor? 2,5 milyon. Belki bunun diğer adaya geçtiğimizde videoyu bitirebilirim büyük ihtimal. Evet. Hadi senden güzel bir kılıç gelsin. Gel buraya, seni öldüreceğim. Çok iyi arkadaşlar. Hop. Hoppa. Hop. Lan kesemedim. Bu neymiş ya? Buraya gideyim bakayım. Gidemiyorum. Neden? Neden gidemiyorum acaba? Neyse keselim şunları. Çok iyi. Ah, çok az kaldı diğer adaya geçmek için. Şunu da keselim. Ve geçiyoruz. Ve hadi bakalım. Vay canına. Çok iyi bir ada ama çok pahalı.
Ama çok şey var. Bu ne? O zaman birazcık burada zor geçeceğiz. Buymuş görevci. Bakalım bunların canları kaç? 9 milyon mu? Ne? 198 milyon mu? Burası düşündüğümden çok zor. 4 milyar, 5 milyar. Burası 4,5 milyar. Burası ne kadar istiyor? 123 milyar arkadaşlar. Bunun diğer, burası nereymiş? Bunu diğer videoda yapabiliriz. Bir saniye. Bunu diğer videoda yapabiliriz. Çekebilirim yani. Lütfen kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.